Bence önce bir Atakum konuşalım.
Tamam.
Yani çünkü geçen programda da gündeme geldi ya.
Evet. Şimdi
Kısaca bir anlat istersen, oradan İstanbul'a geçelim.
Atakum küçük bir yer ama belediye olarak söylüyorum. Oradaki delik büyük. Yani bir sürü sıkıntı var. İşte Samsun Atakum ilçesi, CHP'li belediye, CHP'li belediye.
Samsun'un Atakum ilçesi değil mi? CHP'li belediyeye.
Dün de gündeme getirdiğimiz mescit, yani belediyeye ait kültür merkezinde normalde kadın ve erkek diye iki mescit var. Pandemiden sonra kadına ait olanı kapatıp orayı saz çalınan, gitar çalınan bir hale getiriyorlar. Öyle bir yere getiriyorlar. Erkekle kadının da şu görüntüye bakarsanız bay ve bayan mescit diyor. Ama oraya diğerlerini eklememişler. İşte LGBT'leri koymamışlar. Onu unutmuşlar mesela. Onlar da namaz kılabilir diye. Şimdi bu kalsın. Bay ve bayanla aynı yerde namaz kılmak hele de küçük bir odada ya doğru değil, mümkün değil. Ya bunu niye zorluyorlar biliyor musunuz?
Evet.
Kimse namaz kılmasın diye ya da kadınlar kılmasın diye ya da erkekler kılmasın diye. Bu bir zorlama. Yani CHP inançla oynar mı diyor. Oynuyor CHP. Ta geçmişten bu zamana kadar oynuyor. CHP olduğundan beri oynuyor. Kıyamete kadar da oynayacak. Oynamıyorsa da takiye yapıyor zaten. Şimdi biz bunu sosyal medyada paylaştıktan sonra bir geçelim. Şu hale geldi. O sazcılar, gitar çalanlar çıkartıldı, boşaltıldı. Orası bir mescit yapıldı. Bir diğer başka bir mescit yapıldı. Yani kadın erkek diye ikiye ayırdılar. Neyi gördüler? Sosyal medyada bir tepki gördüler. Öyle bu hale geldiler. Eğer tepkiyi görmemiş olsalar böyle devam edecekler.
Evet.
Şimdi oradaki konuşmaları ben duyanlar var bana söylüyor. Oradaki çalışanlar diyor ki ya Atakum Belediyesi'nde namaz kılan zaten kaç kişi var diyor. Ne gerek var ki mescide? Sırayla kılsınlar diyor. Onlar kişiye bakıyor. Yani evrenin yeryüzünün sahibi Allah, mescit küçük bir yer, kadın erkek sıkışın kılın diye. Niyeyse bu ülkede
Bir VTR var herhalde bu konuyla ilgili.
var evet. Onu da gösterirsek bu ülkede şeylere de bakın.
Verelim o VTR'yi, sonra devam edelim.
Bu gidişle tuvalete koyacaklar bizi diyenler saz çalanlar. Şimdi önce mescidi saz cümbüş yerine çevirmişler ya. Tepki olunca bunları çıkarmışlar. Onlar da diyor ki bu gidişle bizi tuvalete koyacaklar. Bize de yer yok diyor. Yani belediyede bir kurumsallık yok. Yani mescidi tepki olmasın diye koyuyorlar. Atakum Belediyesi'ndeki özellikle o araç kiralama ihalesindeki vurgun, usulsüzlük, yolsuzluk.
Evet.
Şimdi hafta 7 gün ben en az 8 tane yolsuzluk vurgun yazıyorum sosyal medyada. En az.
Sol cenah diyor ki hadi oradan be diyor. Bunlar öyle bir şey olmuş olsaydı diyor. AKP diyor bunların burnundan fitil fitil getirirdi diyor. Sağ kesimde diyor ki abi diyor senin yazdıkların doğru olmuş olsa diyor bizimkiler niye harekete geçmiyor diyor. Niye yapmıyorlar diye. Mevzu şu. Sabahleyin yüzünü yıkarken iki elini kullanmak zorundasın. Tek elle yıkayamazsın. Aha bu AK Parti, aha bu devlet. İkisi bir olduğu zaman yüzünü yıkıyorsun. AK Parti'nin şu an yaptığı tek eliyle yüzünü yıkıyor. Yani siyaset dışı götürüyor. Devleti mekanizmayı aygıtı çalıştırmıyor. Çalıştıramıyor. Niye çalıştıramıyor? Ya bir sürü darbe yemiş. Yani iktidar ama %100 muktedir değil. İşte 15 Temmuz'u, 17-25 Aralık'ı memleketin içinde o kadar çok hain var ki o iktidarı korumak, kurtarmak için bazı şeyleri görmezlikten geliyor. Bazı şeyleri zamana yayıyor ve sistem düzgün çalışmıyor. Hakim ya da mahkemeler bakıyor ki ya muhalefet inanılmaz bir şekilde ipini koparmış bir vaziyette siyaset yapıyor. Dışarıyla birlikte olmuş. Dostlarımızla kazanacağız diyor. PKK ile beraber olmuş. HDP ile beraber olmuş. Bir azgın bir güruh var. Sırf iktidar olabilmek adına devleti yok etmeyi bile göze almışlar. Şimdi devlet kendisini savunmaya çekiyor. İktidar kendisini savunmaya çekiyor. Muhalefet her türlü rezilliği yapıyor. Bu böyle gider mi? Gitmez. Bir yerde patlayacak. Bana göre bu lağım siyaseti bir gün bir yerde patlayacak. İşte zihninin burada bas bas bağırdı, benim bas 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 bağırdığım mevzular bir şekilde bana göre devlet not ediyor. Günü geldiği zaman sessiz sedasız kullanacak. Şimdi Atakum'da bir şey yapılamıyor.
Evet.
Günü geldiği zaman nasıl kullanılacak bilmiyorum. Yani günü geldiğinde kullanacak devlet seçilme yeterliliğini kaybedebilecek birisinin kurtarılması için, devlet demeyeyim ona daha doğrusu da, ama devletin çarkı içerisindeki bir yapı seçilme yeterliliğini kaybedecek birisinin kurtarılması için bir garibanı yakar mı ya?
Kullanılır.
Buna göz yumulur mu ya?
Ya devlet şöyle nakış nakış birini yanarsa yanar. Bu memlekette bir sürü insan var. Onu çok önemsemez devlet. Kendini ayakta tutmaya çalışıyor. Şimdi şu İstanbul'a geldiğimizde hani Ekrem İmamoğlu'yla ilgili bir sürü şey söylüyoruz. Yolsuzluk diyoruz, vurgun diyoruz, çalıyorsun diyoruz, yalancısın diyoruz, iftiracı diyoruz. Ya bu devlet, bu mahkeme ya benim kulağımı çekecek ya onu kulağından havaya kaldıracak. Ya ben yalan söylüyorum, gazeteci olarak işimi düzgün yapmıyorum adam gibi, benim gibi bir yalancıysam beni bertaraf edecek, sistem dışına atacak, geç bakayım ya sen gazetecilik yapmıyorsun. Senin işin gücün iftira, yalan diyecek ya da onu kulağından tutacak, gel bakayım ya. Sen ne ayaksın?
Cengiz Alçayır diye bir adam var.
Evet.
Seninle ilgili bunları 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 söylüyor.
Evet. Hayır hayır sen ne ayaksın diyecek ya, sen buraya soymaya mı geldin kardeşim, talana mı geldin? Devletin malı sana emanet edildi. Bakın 2 yıl önce başlatılan ve AK Parti üzerine giydirilen bir deli gömleği, israf. Şimdi ben burada onu çökerteceğim. Yani belgelerle çökerteceğim.
2 yıl önce kalktı dedi ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde genel sekreterin 3 tane arabası var, makam arabası dedi. Yalan. Adam kendini yırttı yok diye. Ya Ekrem İmamoğlu'nun şu an en aşağı 4 tane vardır biliyor musun? Çünkü belediyenin kendine ait araçları var. Zırhlı Mercedesleri var. Niye satmıyor? Niye israf diye bunu satışa çıkarmıyor? Şimdi 2 yıl önce rahmetli Kadir Topbaş, yani kemikleri sızlıyordu ya adama iftira attığından dolayı. Geçmişte araç kiralama ihalesi yapmış Kadir Topbaş ve alan şirket şu an Ekrem İmamoğlu'nun 3 yıllık ihalesi var. Alan şirket aynı şirket. Şimdi bununla ilgili bir belgeleri getirirsek, bir numaralı belgeyi araç kiralama israf diye, orası uzak kalıyor. Ben şu gözlüğümü de bir takayım. Bir numaralı belge. Ekrem İmamoğlu döneminde 3 yıllığına 779 milyon 58 bin 900 lira araç kiralamaya ödenen para. AK Parti döneminde 138 milyon 757 bin 501.
3 yıllık.
2019 yılı. Bir yıllık. Bu bir yıllık. AK Parti döneminde araç sayısı 2431 civarında. Ekrem İmamoğlu döneminde 1857. Bakın Ekrem İmamoğlu sistemden 575 aracı dışarı atmış. Bunlar normalde hizmet araçları. Adamın hizmet yapma gibi derdi olmadığından dolayı hizmet araçlarını atmış, makam araçları kiralamış. Para iki katından fazla. Yani AK Parti döneminden iki kat fazla. İhaleyi kime veriyor? Saraya yakın dediği, yandaş dediği firmaya veriyor. Bak firmaya iftira atıyor. AK Parti yönetimlere iftira atıyor. Bunlar israf ediyor diye yalan söylüyor. Asıl kendisi israfçı. Biz 250 milyon 5 yılda tasarruf edeceğiz diyor. Yalan söylüyor. 5 yılda yapacağı israf bununla ilgili yaklaşık 150 milyon. Ekrem İmamoğlu kamunun malını yani düzgün yönetemediğinden dolayı israf ediyor. Şimdi normalde sol medya manşet attı bu firmayla ilgili. İhaleye artık giremeyecek. Saraya yakın firmaya dur dedi. İmamoğlu geçit vermiyor. İmamoğlu geldi, adalet gelecek. Ya İmamoğlu geldiğinden beri aynı firmayla çalışıyor. Sol medyaya bir gol attı mı? Attı. Ama onların gözünde ne? Kahraman gibi. Halbuki sol medyayı keriz yerine koydu. Kalktı dedi ki ya ben dedi belediye başkanıyım dedi daha sonra. Ben kinle iş yapamam dedi. Önce bu firma ihaleye giremeyecek, alamayacak dedi. Sonra kalktı ben kinle iş yapamam dedi. Ekrem İmamoğlu böyle Açık seçik yalan söyleyen, iftira atan bir belediye başkanı. Ya bu kentin böyle bir kaderi olmak zorunda mı? Bu devlet buna göz yummak zorunda mı?
Evet.
Yani cenaze arabalarını millet kendisi itiyor karda. Burada gösterdik, dinamitte gösterdik.
Son 2 dakika bu arada, evet.
Öyle mi? Bununla ilgili mi, yayınla ilgili mi?
Yayınla ilgili.
Yayınla ilgili.
Aha. Başka gireceğin konu varsa?
Tamam, yok. Bununla bitireyim ben o zaman.
Tamam.
Ben buradan Ekrem İmamoğlu'na bir daha söylüyorum. Şu belgelerde de görüldüğü gibi araç kiralamada tasarruf mu yaptın, israf mı yaptın? İftira atmak günah değil mi? Bu şirkete, AK Partili yönetime iftira atmak günah değil mi? Bunu nasıl göze aldın? Sende hiç kamu ahlakı yok mu? Sende kamu vicdanı yok mu? Bu paraları bu şekilde harcayarak İstanbulluyu niye mağdur ediyorsun? Hani bunu birinin sorması gerekiyor diyorsun ya.
Evet.
Biz soruyoruz, sorduğumuzda kalıyoruz. Birinin cevaplaması gerekiyor. Onda bunu cevaplayacak yüz yok. Malatya'dan bir hikaye uyduruyor, İstanbul'da anlatıyor. Bunda da Fox TV'ye çıkıyor. Fatih Altaylı'ya çıkıyor. Efendim diyor, biz diyor makul araç kiraladık diyor. Yalan söylüyor. Düşük kiraladık diyor, yalan söylüyor.
Peki.
O yüzden ben İstanbul'ya söylüyorum. Vebaliniz benim üzerime. Ekrem İmamoğlu'nun her söylediğini yalan olarak kabul edebilirsiniz.
Evet.
Yani doğrusu yok bu adamın abi. Niye yok bilmiyoruz.
Evet. Var mı söyleyeceğim bir şey?
Bu biraz önce çelik, tamam o ithal çelikle ilgili şimdi bu işi bilen birisi yazmış, bu işin içerisindeyim diyor.
1 dakika var yalnız. Evet.
Kesinlikle o çeliklerin testi yapılsın, asla onu kullanmazlar çünkü diyor ST52 çelik sanayi inşaatlarında ve ağır inşaatlarda mukavemet gücü olduğu için, kuvvetli olduğu için kullanılır diyor. Şimdi bu ihaledeki, asfalt ihalesindeki bu hukuksuz sürecin artık birileri peşine düşsün. Bakın ben buradan açık ve net bir şekilde Ankara Valiliğini, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığını ve Sayıştay Başkanlığını Mansur Yavaş'ın hukuka, mevzuata, kanuna ve de İçişleri Bakanlığı'nı, müfettişlerini hukuka, mevzuata, kanuna meydan okuyan bu tavırlarından dolayı artık harekete geçmeye davet ediyorum.
Ve de İçişleri Bakanlığı'na. Evet, İçişleri Bakanlığı müfettişleri.
Çünkü bunlar kendilerinde suç işleme özgürlüğünü hissettikleri sürece Ankara'nın ve Türkiye'nin parası çarçur edilmeye devam edecek.
Peki, teşekkür ediyorum.
Geçen hafta dedik ya 3 milyon 700 bin lira 23 Nisan için verildi Sarıyerli eski bir yöneticiye de, daha bir hafta geçti. Aynı firmaya 10 milyonluk bir ihale daha verdi. Reklam medya diye.
Peki.
Bu paralar nereye gidiyor biliyor musunuz? Emin olun Türkiye'yi karıştırmaya gidiyor. Hizmete falan gitmiyor. Ekrem İmamoğlu'nun reklama, medyaya ayırdığı milyonlarca dolar bir şekilde evet ona gidiyor, evet.
Provokasyonun finansmanı bu.
Peki, teşekkürler.
Provokasyonun finansmanı.
Bayramdan sonraki programda inşallah bu konulara yine değineceğiz.
Ekrem İmamoğlu'na FETÖ'cü diyemem ama bunu son söyleyeyim.
Haftaya...
FETÖ'cü diyemem ama FETÖ'cüler ne yapıyorsa Ekrem İmamoğlu aynısını yapıyor.
<laughs> Peki bu da esprili bir yaklaşım oldu.
Aynısını yapıyor.
Efendim bayramdan sonraki ilk cuma gününde Dinamit'le yine karşınızda olacağız. Şimdiden hayırlı bayramlar, mutlu bayramlar diliyorum. Ülkemiz için, sizler için her şey çok güzel olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.